Yarışsever'den tüm yarışseverlere selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün on yedi Ocak iki bin yirmi bir Pazar saat yirmi bir elli üç. on sekiz Ocak'taki yabancıların gece koşuları olan Wolverhampton Birleşik Krallıkları yarışları için tahminlerimde bulunacağım. Tahminlerime geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videonun sağ alt köşesinde bulunan abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bu şekilde bana destekte bulunmuş olacaksınız ve siz yarışseverler paylaştığım videolardan anlık olarak haberdar olabilirsiniz bu şekilde. Abone olmak kesinlikle üc-, ücretsizdir. Şimdi işimize dönelim. Wolverhampton Birleşik Krallıkları yarış günü yedi koşudan oluşmakta. İlk olarak yedili plase oynayan yarışseverler için yedili plasenin başlangıç ayağındaki tahminimi aktaracağım. Daha sonra ise altılı ganyan tahminlerime geçeceğim. Yedili plase birinci koşu ile yirmi onda başlıyor. Handikap dört ve yukarı İngilizlerin kısa mesafe bin iki yüz yirmide gerçekleşecek olan bir yarış. Ben burada yarışseverlere üç safkan önerisinde bulunacağım. Zor bir yarış olduğunu düşünüyorum. Önereceğim ilk safkan altmış üç handikap puanı bulunan üç numaralı It Must Be Fate diyorum. Daha sonraki önereceğim ikinci safkan altmış altı handikap puanı bulunan iki numaralı Poetry and Art diyorum. Önereceğim son safkan ise altmış handikap puanı bulunan altı numaralı My Friend Stan. Yedili plasenin başlangıç ayağı için bu üç safkan yeterli olacaktır. Şimdi altılı ganyan tahminlerime geçiyorum. Altılı ganyan ikinci koşu ile yirmi kırkta başlıyor. Handikap dört ve yukarı İngilizlerin kısa mesafe bin iki yüz yirmide gerçekleşecek olan bir yarış. E, ben altılı ganyanıma, e, tek önererek başlayacağım. altmış iki handikap puanı bulunan ve son yarışını kazanmış olan dört numaralı Jumara bir içi tüm yarışseverlere tek olarak öneriyorum. Altılı ganyanın başlangıç ayağında dört numaralı Jumara bir iç tek. Altılı ganyanın ikinci ayağına geçtiğimizde ise şartlı dört ve yukarı İngilizlerin uzun mesafe üç bin üç yüz yirmide gerçekleşecek olan bir yarış. Altılı ganyanın ikinci ayağında da ben yarışseverleri tek önerisinde bulunacağım. yüz dokuz handikap puanı bulunan beş numaralı Milton Bridge tek olarak önereceğim, e, safkandır. Altılı ganyanın ikinci ayağında yüz dokuz handikap puanıyla beş numaralı Milton Bridge tek. Altılı ganyanın üçüncü ayağına geçtiğimizde ise handikap dört ve yukarı İngilizlerin uzun mesafe bin dokuz yüzde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben sürprizin gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Bu yüzden fazla safkana yer vermek istedim. beş safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan seksen bir handikap puanı bulunan son yarışında kazanmış olan sekiz numaralı Edmund diyorum. Daha sonraki ikinci olarak önereceğim safkan seksen yedi handikap puanı bulunan dört numaralı Mystical Madness diyorum. Daha sonraki üçüncü olarak önereceğim safkan yarın yüksek ganyanlarda koşacaktır bu safkan. seksen üç handikap puanı bulunan altı numaralı Kelsey diyorum. Önereceğim Dördüncü safkan ise yine yüksek ganyanlarda çıkacaktır. Bu safkan doksan handikap puanı bulunan üç numaralı Home Before Dusk diyorum. Önereceğim son safkan ise seksen dört handikap puanı bulunan yedi numaralı Average'ı tüm yarış severlere öneriyorum. Şimdi dördüncü ayağa geçti, geçiyoruz. Maiden üç ve yukarı İngilizlerin uzun mesafe bin dokuz yüzde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben burada yarış severlere üç safkan önerisinde bulunacağım. Önereceğim ilk safkan ilk yarışına çıkacak olan on numaralı The Yazın diyorum. Daha sonra önereceğim ikinci safkan ise son yarışında dördüncülüğü bulunan altı numaralı Invisible, Invisible Gift diyorum. Önereceğim son safkan ise son yarışında ikinciliği bulunan dört numaralı Be My Beu. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında bu üç safkan yeterli olacaktır. Altılı Ganyan'ın tabela ayağına geldiğimizde ise handikap dört ve yukarı İngilizlerin uzun mesafe bin dokuz yüzde gerçekleşecek olan bir yarış. Ben bu yarışta sürprizin gerçekleşebileceğini düşünüyorum. Bu yüzden yarışseverlere tuttuğum yedi safkanı sırasıyla aktaracağım. Önereceğim ilk safkan altmış yedi handikap puanı bulunan bir numaralı Critical Think diyorum. Daha sonraki ikinci olarak önereceğim safkan altmış yedi handikap puanı bulunan iki numaralı Win Win Power diyorum. Daha sonraki önereceğim safkan altmış dört handikap puanı bulunan beş numaralı Hot Team diyorum. Daha sonraki önereceğim safkan altmış üç handikap puanı bulunan dokuz numaralı Never Say Nothing diyorum. Daha sonraki önereceğim safkan elli dört handikap puanı bulunan on iki numaralı Final Atak diyorum. Daha sonraki önereceğim safkan elli dokuz handikap puanı bulunan on bir numaralı Tankuep diyorum. Daha sonraki son olarak önereceğim safkan ise altmış üç handikap puanı bulunan yedi numaralı Kurgit'i tüm yarış severlere öneriyorum. Siz de tuttuğunuz safkanları kesinlikle tabela ayağında ekleyin. Altılı ganyanın son ayağına geçtiğimizde ise handikap dört ve yukarı İngilizlerin uzun mesafe bin dokuz yüzde gerçekleşecek olan bir yarış. Yeri olanlar kesinlikle bu ayağı komple kapatsın ama ben sırasıyla tuttum. Safkanları sizlere aktaracağım. Önereceğim ilk safkan altmış dört handikap puanı bulunan dört numaralı Tuntura diyorum. Daha sonra ikinci olarak önereceğim safkan altmış iki handikap puanı bulunan dokuz numaralı Broken Rifle diyorum. Daha sonraki önereceğim safkan ise elli beş handikap puanı bulunan on bir numaralı Giform Gabriel diyorum. Daha sonraki önereceğim safkan altmış üç handikap puanı bulunan yedi numaralı City Escape diyorum.
Daha sonra beşinci olarak önereceğim safkan ise elli dokuz handikap puanı bulunan on numaralı Monsaraz diyorum. Daha sonra altıncı olarak önereceğim safkan altmış üç handikap puanı bulunan beş numaralı Kovikliye diyorum. Daha sonraki önereceğim safkan ise altmış beş handikap puanı bulunan yüksek ganyanlarda çıkacaktır. Bu safkandan sürpriz gelebilir. üç numaralı Van de Go diyorum. Önereceğim son safkan ise altmış iki handikap puanı bulunan sekiz numaralı Interior Love'ı tüm yarış severlere öneriyorum. Altılı ganyan tahminlerimi yapmış bulunmaktayım. Altılı ganyan kupon bedeli kırk iki T L'dir. Tüm yarış severlere bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Son olarak ufak bir hatırlatma yapacağım. Siz yarış severlere faydalı olabilmek için tahminlerimi size sunuyorum. Sizler de emeğimin karşılığı olarak beş saniyenizi ayırıp ücretsiz şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Bu şekilde bana destekte bulunmuş olacaksınız. Böyle sizler de abone olup gün içerisindeki yerli ve yabancı tahminlerimden haberdar olmuş ol-, haberdar olmuş olacaksınız. Herkese iyi günler diliyorum.